Şimdi elektrik tüketiminin, elektrik kesintilerinin olmasındaki sebebi biz şuna bağlıyoruz. Aşırı kullanım olduğundan dolayı trafolar aşırı yükleniyor. Trafoların yanmasını önlemek için önünde bir koruma sistemi var. Bu koruma sistemi devre dışı kalınca belli bir müddet trafonun rahatlaması için, aynı zamanda ekiplerin gidip trafonun korumasını tekrar devreye alması için belli bir süre geçiyor. Bu sürede elektrik kesintilerine sebep oluyor. Bu aynı zamanda genel kesintiler olarak düşündüğümüz zaman da nasıl trafo, bizim mahalle trafosu varsa TİH trafo merkezinde de bir trafo var. Bu trafonun da yine devreden çıkmasını engellemek için aşırı tüketimlerde mecburen kesintilere gidiliyor. Yani tüm bir bölge enerjisiz kalmaması için belli bölgeler sırayla enerjisiz bırakılıyor ki bu aşırı tüketimler trafo merkezine zarar vermesin. Biz kaçakla mücadeleye devam ettiğimiz sürece insanlarda bu tüketim alışkanlığının biraz düşeceğini düşünüyoruz ve insanların tükettiği kadar, yani fatura ödeyebileceği güç kadar elektrik tüketeceğini düşünüyoruz. Bu da başarıya ulaşırsa zaten kesintiler otomatikmen kendiliğinden gider. Aynı zamanda bu fatura ödemede yine vatandaşımızı rahatlatmak için taksitlere girişmişiz, faiz affı yapmışız. Kaçak tutanak tahakkuklarında bile bizim taksitlerimiz var. Yani her konuda biz vatandaşı ödeme alışkanlığını geliştirmek anlamında, vatandaşın ödemesine yardımcı olmak amacıyla tüm gücümüzle kendimizden de fedakarlık ederek kazanacağımız faturalardan bile fedakarlık ederek faiz affına girmişiz, alacaklarımızdan feragat etmişiz. Yeter ki vatandaş ödeme noktasında bize gelsin. Bununla ilgili her türlü kampanyamız var.